Geldik gene. <clears throat> Yeni map güzel bu arada. 55 milyon kere oynayınca güzel olmuyor amına koyayım. Gene niye bu geldi amına soktumun ananı sikerim. Vurma. Lan ne oldu? Amına kafamı sikeyim. Ben bir malım. Evet ben aptalım. Ananı sikeyim, EBA var. Ya. <laughs> Olur öyle, olur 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 olur. Charlie 1'de Charlie 2'da niye 550 kişi ya? Amına neredesiniz lan? Lazeri kapattım. 500 IQ bak, gördün mü arkadaşlar? Lazeri kapatmam. Lazeri kapatınca kill alıyorsun otomatik olarak. Amına koyarım. Ama anamız sikirik ya bu. Helikopter var mı? Yok ki. Ananı sikeyim. Ben burada oynamayacağım. Burada götten sikiyorlar. Anal seks. Ya oğlum. Ben Assault oynasam Engineer oynayacağım ya. RM 68 mi? Bunu oynayak hele bir ya. Özürlü silah ve özürlü oynayışı. İzle. Bunu bak şimdi bak. Bak. Şarjör değiştirecek bak bak. Allah için bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saniye ya. Bir saniyede. Onu kim sıkın lan sen? İki kişi var. Nerede ki amına solda? Hadi gidelim. Ha bize center korak kardeş. Ananı sikerim ha. Beyler elim ağrıdı sprey atarken amına koyayım böyle silahın. <clears throat> Sakiniz. Biraz RM68 oynayalım. Bravo bana gidelim. Hadi bakalım. Termal taktık. Haydi bismillah. Haydi ya. Burayı da mı alıyorlar amına koyayım. Acaba neredeler? Sesler duyuyorum ama göremiyorum kimseyi. Yat abim. Neredeler ki? Orospu çocuğu solumdasın biliyorum ya. Onu da adam sandım, kafamı sikeyim. Lan oğlum bu nasıl bir oyun amına koyayım? Ortalara bu orospu anneler nasıl almışlar, bir sağ sol ele geçirmişiz. 3 IQ. Nasıl smoke kanka? Hadi sonra. Ben gidiyorum. Yat kanka aşağı.
Ananı sikerim ki. Ha dur vurma. Şaka. Nereye gitti benim o M5'im amına koyayım? Yalan sikeyim. Sıktım onu ben amına koyayım. Ya kanka. Güzel. Ha, o <laughs> helikopter de var orada. Ben yok Recon oynamayacağım. Bak bunu alacağım tamam mı kanka? Bir anda atlayacağım. Bak şimdi bak bak bak. Orospu çocuğu taktiklere in. Aa ananı. Ben assault aldım sandım ya. C5 döşeyip atacaktım. Ben gidiyorum. Dönsene kanka. Ne tır mı sürüyorum amına koyayım? Dön lan. Ha. Ben gidiyorum Charlie 2'ya. Görüşürüz. Bak bana sıkmayın sikerim. Where to go? Orospu çocuğu.
Our forces are moving to attack Charlie 1.
Zaten Charlie one. Charlie one. Ne yapmıyor amına koyayım? Medik mi? Beni kaldır bari beni. Beni. Kaldır beni. Seni var ya taşağına. Beton yapması teşekkür ederim. Benim sentry kime sıkıyor ama araba? Arabaya sıkıyor. Ananı sikeyim kaç kişi var orada? Geri zekalı orospu çocuğu. Hala orada mısın sen? Orospu çocuğu ya. Can you... Ha, kaldırdı. Helal lan. Diyecektim ki ona artık dostlar. Can you revive meme? Abi İngilizcemle. Beni kaldırır mısın tostum? O ne orada biri var. Öldü mü o? Bana bak kim sıkıyor gene amına. Ne oldu amına? Ananı sikeyim. Ne yapıyorsunuz kanka burada? Selamünaleyküm. Adam var. Sisin içinde. Nerede? Ölü. Ben daha vardı. Kim düşürdü o çocuğu? Ananı sikerim ki ben. Bıçak mı atacaktın bana? Orospunun anneli. O nasıl bir küfür daha? Orospunun anneli evet. Yes. Ben anti tank sıktım mı buraya? Aman kodum çocuklar ölün lan.
Aa, 4 mü olmuş artık Boris'in mermisi? Amına sikerim ya oğlum. Kafamızın amına beynimizi sikeyim. Vurmaz bizimkiler ya. Kaldırdın beni. Orospu çocuğu beni kaldırsana. Niye o? Ha, teşekkür ederim kanka, şaka yaptım. Ben Sentry Gun'a nasıl kill aldım peki? Bana bir açıklayabilir mi bunu? Az önce niye vurmadın orospu çocuğu seni? Ölürken biz ananı sikeyim senin gibi silah. Hemen gidiyorum. Tamam. Ama anamızı sikecekler burada ama hadi bakayım hayırlısı. Amına kodum çocuk. Kaldırın lan. Kaldır kaldır. Amına kodum çocuğu kaldır. Teşekkür ederim canım kardeşim. Ananı sikeyim. Ya ne oluyor amına koyayım ya. Ben gidiyorum. Ya kanka siktir git, o nasıl vuruş ya. Orospu çocuğu trick shot attı. Wolf Team Blood Rapper ananı sikeyim senin. Ey. Al kanka. Selamünaleyküm dostlarım. Nereye gideceğiz? Ananın ama arıyor biz de orospu çocukları kazanacağız. Ya oyun bitecek ya. Bitmesin. Ben de hala vuracaktım amına koyayım. Biz 12 vurmuşuz. Ha, skorumuz düşük. Niye en alttayım ya? Ananı süreceğim tankı sikeyim. Ekavan gidiyor tamam. Delta One'ı geri mi alıyorsun? Bak amına koyarım, takılıp duruyorum. Ben gidiyorum. Mantar aynen kanka. Mantara basacağım evet. Mine değil mantar. O ne? Burada bir tank mi gördüm mü? Yok. Ne sıkıyor oradan amına koyayım peki? EBA mi var yoksa orada? Oğlum Ekavan'ı da almışız ananı. Neredesin lan orospu çocuğu? Ben gidiyorum ya. Orospu çocuğunun sentresi varmış. Ananı sikeyim. Nasıl çarptım lan öyle drone'a? Şeye. Ranger'a. Helikopter mi var orada? Evet. Dedim lan o. Yarrak değer. Kim sıktı amına koyayım bana ya? Oğlum adamlar sadece burada, vay amına koyayım. Adamların yatacak yeri yok. Gel hele bir dayı. Gel gel gel. Gel kanka gel. Patlatmayın onu lütfen, ben patlatayım. <laughs> Adamlar içeride hapis kalmış amına. Ha, vurdum birini. Aynen vurdum amına. Geldi mi? Ananı sikerim, kim vuruyor? Her yerde biri var. Kim vuruyor bize? Nereden yiyoruz kanka? Bana bir... Ben niye kıpırdayamıyorum peki? Tank nereye sıkıştı kanka? Buraya mı sıkıştın gerçekten? Senin oyun yapacağın oyunu sikeyim EA Games. Tank olduğu yerde gitmedi. Yalanını sikeyim ben bu oyunun. Her yerde yalan dolu ya. Nerede amına koyayım? Ananı sikeyim. Bunu ya adam uçtu yanımızdan. Casualties. Of ananı sikeyim ne güzel vurdu. Özlemişim silahı 2x oynamayı. Termal diye 1.25 oynuyor zaman koyayım. Astigmatım azıyor. Oynamayacağım bir daha termalle. Önümüzü göremiyoruz amına. 1.25 scope mu olur? Orospu çocuğu. Gözümden sağ gözümü kırpsam ben zaten 1.25 görüyorum. Ya az önce kim aldım lan bu? Ne öyle be? Engelli orospu çocuğu ama yok değil galiba. Ananı sikeyim. Mermi bitti. Kanka mermi bitti. Kanka mermi kanka. At lan. Aha vallahi aldım. İki mermi var. İki mermiyle bir kill geldi mi? Hadi. Ananı sikeyim. Dur amına koydum. Mermi niye değiştirmedik? Hadi kanka. Ben gidiyorum. Bir kill alacağım oradan. Mermi. Olmadı. Başaramadık. Tango, Tango. Tango Mart. Kanka var mı? Ne iyi bir hiçbir şey yok kanka. O ne amına koyayım? Bizim arabalar nerede? Bak bir tanesi burada. Tamam onu saldılar. Bir tane burada var. Bizim tankımız yok. Helikopter yok. Allah'a emanet kazanıyoruz oyunu amına koyayım. Kombatini sikeyim. Nasıl doğacağız burada? Ben buradan buraya yürümem ha. Buradan yürürüm. Kapat şu lazeri sikeceğim ya. Incoming. Kanka burada 2x takmayalım ama ya. Aman kafamı sikeyim. Kafamı sikeyim ya. Aha. Of bak dünyanın neyi pilot'ı benim. Hokum. Hokumla oynayalım bakalım.
Kanka bana ananı sikerim, orospu çocuğu vurdu beni, gördünüz mü? Amcık ağız. Ay helikopter var. Orospu çocuğu. Ya kim vurdu onu amına koyayım? Bizimki aldı bari. Ama bununla sanırım bu füzelerle vurmak zor gayet. Şey oldukça. Gayet namına koyayım ya. Cümle kuramıyorum ben. Kanka bunu vuruyor mu? O bunu vurmuyor. Ha. Kim vuruyor beni? Öldü kanka. Ha, eyvallah. Şurada adam var da ağacın altında. Vuramayacağım onu. Nereye gittin amına koyayım? Vurmayın bana, sikerim. Ananı <gasps> kanka vuruyordum, vallahi vuruyordum. Ha, aynen kanka vurdun beni. Geldi mi? Orospu çocuğunu vuramadık ki ya. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Oyun bitti. Evet, dünyanın en iyi co-pilot ile yok. Co-pilot yardımcı pilot oluyordu. Direkt dünyanın en iyi pilotu ile bir uçuş gerçekleştirdik. Evet abi, kolaydı.